Gezen bu sen normal ama o son oyunda bütün takımı ayakta tutan sen orijinal. Sen sensin. Kendin olarak orijinalsin. Etigong gibi. Orijinal yani. Aynı senin gibi.
Değerli izleyenler, bir milyon lira değerindeki sorumuz geliyor.
Gelmeden önce hep şu soru şeyler aklımdaydı. Talha, hangi soruda elenmek istemiyorsun? bir milyonluk bir soru için çok zor bir alan değil aslında.
Ve senin bilgi birikiminle, bu muhakemenle, var olan potansiyelinle işin içinden çıkabileceğim bir soru.
Şimdi ee, biraz muallaktayım. Çok bölük pörçük bilgiler bana bir şey ifade ediyor mu? Burada riske atardım diye düşünüyorum. Bir beş milyonluk soruyu görmek için.
Toksoylar Mobilya'nın sunduğu Dizi T V devam ediyor.
En iddialı dizi ve programların adresi A T V'de birbirinden ilgi çekici konu.